Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Genel Başkanı Mustafa Işık. Afyonkarahisar Şubemizi sağlık sebepleri nedeniyle şube başkanlığından istifa eden eski başkanımızın yerine kıymetli başkanımız Emre Öztürk Bey'i görevlendirdik. Biz de derneklerimizde devamlılık esastır ki şehit ailelerine ve gazilere hizmet etmek hepimiz için mutluluk verici bir olaydır. Bu durumda da derneğimiz aynı şekilde Emre Öztürk Başkanımızın önderliğinde tüm şehit ailelerimize ve gazilerimize genel merkez olarak da biz de desteklerimizle birlikte sürmeye devam edecektir. Afyonkarahisar'a yapmış olduğumuz ziyarette de yeni atanan valimize hem hayırlı olsun ziyaretlerinde bulunduk. Belediye başkanımıza ziyaretinde bulunduk. İlin protokolünde İl Genel Meclisi Garnizon Komutanı, Emniyet Müdürü ve Jandarma Komutanı'na, Aile Bakanlığı İl Müdürlüğü'ne ziyaretlerde bulunduk. Hem Emre Başkanımızla birlikte onları tanıştırma, hem de kendimiz ziyarette bulunduk. Bizler için şehit ailelerimiz ve gazilerimiz adına çok güzel bir ziyaretti. Bu ziyaretten dolayı hepsine çok çok teşekkür ederiz. Şehit ailelerimizle, gazilerimizle birlikte hizmetlerimize hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bundan herkesi bilgilendirmek için de buraya toplandık. Teşekkür ederim.
Ben kıymetli Genel Başkanım Mustafa Işık Bey'e buralara kadar gelmiş oldukları için ve bizlere vermiş olduğu destekten dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Başkanım da dediği gibi devamlılık esas. Aldığımız çıta yüksek, bunun farkındayız. Daha da ileriye nasıl taşıyabiliriz? Bunun çalışmalarını sürekli olarak yapacağız. Buraları teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, bu ziyaret yeni yönetime hayırlı olsun ziyaretin yanı sıra bir destek ziyareti olarak da ifade edebilir miyiz?
Tabii biz daha önceki yönetimi de aynı şekilde genel merkez olarak desteklemiştik. Şimdiki başkanımızı da aynı şekilde ilin protokolüyle birlikte hızlıca kaynaştırmak ve hizmetlerin devamını sağlayabilmek açısından bir ziyaret.
Ne kadar üyeniz var şehit gazi olarak? Bir de şu an terörle mücadeleyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği 1915 yılında kurulmuş. 2847 sayılı kanuna tabi bir dernektir. Türkiye genelinde 45 tane şubemiz, 32 tane temsilciliğimiz bulunmakta. Sadece şehit aileleri ve gazilerden oluşan üyelerimizle toplamında 16.200 tane üyemiz bulunmaktadır. Devletimizin terörle mücadelede göstermiş olduğu son dönemdeki operasyonlarda da şehit aileleri ve gaziler olarak sonsuz destek vermekteyiz. Yerli ve milli silahların kullanılması terörle mücadelede çok etkin ve aktif rol almaktadır. Bu örgütün çözülmelerinde de işte teslim olmalarında da bizi ziyadesiyle mutlu etmektedir. Sayın Bakanımız Süleyman Soylu ve Sayın Cumhurbaşkanımızın iç güvenlik harekatında da göstermiş olduğu kararlı duruş takdire şayan.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.